Geçen dersimizde Puzzle Game oyunu yazacağımızdan bahsetmiştik. İsterseniz başlayalım. Öncelikle Xcode'umuzu bir açalım. Yeni bir proje oluştur diyorum. Platform olarak iOS'tan app'i seçiyorum. Next dedim. Projemize bir isim istiyor. Puzzle Game diyelim. Diğer kısımları değiştirmemize gerek yok. Next dedim. Ben masa üstünde Swift App diye bir klasör oluşturmuştum. Oraya kaydedecek. Nereye kaydedeceğini soruyordu. <clears throat> Evet, dosyalarımız Swift tarafından oluşturuldu. 3 ana bölümden oluşuyor arkadaşlar aslında. Bahsedelim. En sol taraftaki bölümümüzde dosyalarımız var. Content View. Ortadaki bölümümüzde kodları yazacağımız yer. Content View dosyamız burası. Şu kısımda yazdığımız kodları bir simülatör üzerinden gösteriyor. Sağ tarafta ise Inspector denilen yer var. Şunu ben biraz küçülteyim. Hatta bunu bir iPhone 11'e alalım. Her seferinde iPod geliyor. Biraz küçültelim şunu. Evet. Sağ tarafımızda Inspector demiştik. Burada sol taraftan seçtiğimiz elemanların özelliklerini burada görebiliyoruz. Ben sol taraftan text seçtim. Text ile ilgili özellikler var burada. İçinde ne olduğu, işte yazı tipi, rengi ve başka birçok özelliği buradan değiştirebiliyoruz. Evet, kodumuza bakalım isterseniz. İlk olarak import SwiftUI ile başlıyor. Yani görünüm kütüphanesine dosyamızı dahil ettiğimizi söylüyoruz. Görünümlerle ilgili olan tüm veriler bu SwiftUI'nin içerisinde var. Daha sonra struct content view 2 nokta üst üste view demişiz. Struct biliyorsunuz birçok dilde zaten var. C olsun, Java olsun ve benzer dillerde struct data structure'ın veri yapısının kısaltılmış olarak struct yazıyoruz. Struct bir keyword, anahtar kelime, anahtar kelimeleri magenta rengiyle yazıyor. Mesela var da aynı şekilde, bu da bir anahtar kelime. Daha sonra content view bu struct'ın oluşturacağımız bu yapının struct'ın ismi. Bu ismi Swift otomatik olarak vermiş. Bunu istersek biz değiştirebiliyoruz ki ileride zaten değiştireceğiz. Daha sonra iki nokta üst üste view demişiz. Bu view oluşturacağımız bu content view adlı struct'ın görünüm gibi, yani bir view gibi davranması gerektiği anlamına geliyor.
Evet. Daha sonra aşağıda değişkenler var. Onlardan da bahsedeceğiz. Var body some view demişiz arkadaşlar. Var dediğimiz şey bu sanırım Java'da da vardı. Java 8'den sonra geldi. Bir değişken oluştururken var diyoruz önce. Değişken olduğunu variable'dan değişken olduğunu belirtmek için var anahtar kelimesini kullanıyoruz. Daha sonra body oluşturacağımız bu değişkenin ismi body oluyor. Daha sonra da bu değişkenin türü someView. Bu biraz garip gelebilir. Normalde Swift'te değişken oluştururken var diyoruz. Örneğin değişkenimizin ismini yazıyoruz. Daha sonra iki nokta üstte bunun türünü belirtiyoruz. Örneğin buradaki sayı değişkenimiz integer türünde bir değişken. Ya da string türünde oluşturacağımız zaman örneğin var kelime iki nokta üst üste string yazarak string türünde kelime adlı bir değişken oluşturabiliyoruz. Normalde böyle yapıyoruz fakat yukarıda gördüğünüz yer someView demiş. Bu body değişkeninin görünüm gibi bir şey olduğundan bahsediyor. Buna değineceğiz arkadaşlar. Fakat öncelikle şu kısmı biraz değinelim isterseniz. Bu someView'den sonra şu kısım parantez açılıp kapanmış. Bu ne anlama geliyor? Biraz bundan bahsedelim isterseniz. Bu aslında bir fonksiyon. Evet, bu parantez açıp kapatma bir fonksiyon. Swift her ne kadar nesneye yönelik programlamayı desteklese de bir fonksiyonel programlama dilidir arkadaşlar. Görünümlerimizi bu ön yüzü, view'lerin olduğu yeri kodlarken fonksiyonel programlama, işlevsel programlamayı kullanacağız. Nesneye yönelik programlamayı ise modelle görünüm arasındaki bağlantıyı kurarken de nesneye yönelik programlamayı, class'ları kullanacağız. Evet, bu fonksiyon dedik. Peki bu fonksiyonun ismi yazmıyor. Aldığı bir argüman da yok. Fakat bir değer dönüyor. Ne dönüyor arkadaşlar? İşte şu kısmı, yani bu text'i dönüyor. Dönüyorsa bu da aslında bir return olması lazımdı. Return yazalım. Evet, gördüğünüz gibi kodumuz herhangi bir hata vermedi. Yani orada aslında bir return var. Fakat Swift bunu yazmamıza gerek duymuyor. Yazmasak da olur. Bunda belli başlı bazı kurallar var. Bunlara yine değineceğiz. Bu fonksiyonumuz text dönüyor dedik. Bu değişkenimizde türü someView dedik. Madem text dönüyor, o zaman değişkenimizin türünün de text olması gerekmiyor mu? Aynı şey olması gerekiyordu. O halde buraya text yazalım. Evet, şimdi fonksiyonumuz text dönüyor. Body değişkenimizin de türü de text.
Şu padding'i kapatalım. <clears throat> Evet, şu anda gördüğünüz gibi herhangi bir hata yok. Fonksiyonumuzu şuraya fonksiyonumuzun text döndüğünü, body'nin de türünün text olduğunu gördük. Herhangi bir hata olmuyoruz. Peki o halde neden biz buraya text yazmıyoruz da someView yazıyoruz? Aslında biraz önce şu padding'i kapatmamdan anlaşılmıştır. Bu fonksiyon bir text dönüyor. Fakat bu text padding ile değiştirilmiş. Ya da şöyle söyleyeyim, sadece text değil başka şeyler de dönebilir. Her döndüğünde ne döndüğünü bizim buraya teker teker yazmamamız için, görünüm gibi bir şey olduğunu belirtmek için someView olarak özel bir keyword kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, text'in bir view olduğundan bahsettik. Bu view'ler ekrandaki dikdörtgensel bir bölgeyi gösteriyor. Text'tir, işte rectangle'dır ya da başka şeyler. Bu şekillerin hepsi birer view'dir. View'ler çok güçlü arkadaşlar. View'ler içindeki bir yazıyı gösterdiği gibi aynı zamanda bu ekrandaki dokunmayı ya da kaydırmayı ya da işte sıkıştırma gibi hareketleri, kullanıcı verilerini alabiliyor. O yüzden biz bir görünüm oluşturduğumuz zaman bunların hiçbirini düşünmemize gerek yok. Swift bunun bir görünüm olduğunu algılayıp onunla ilgili tüm fonksiyonları yerine getirebiliyor. Swift'te bu görünümlerle beraber çok daha güçlü bir şey var ki o da görünüm birleştiriciler. Yani bu birkaç tane görünümü birleştiren yapılara biz görünüm birleştiriciler diyoruz. Peki devam edelim isterseniz arkadaşlar. Puzzle Game'imizi hatırlarsanız dikdörtgen bir bölge vardı ve içinde sayılar vardı. O halde buraya bir dikdörtgen oluşturalım. Rectangle diyerek bir dikdörtgen oluşturuyoruz. Şimdi burada enteresan bir şey oluyor. Bir rectangle diye bir view'imiz var. Bunun türünün ne olduğunu anlamak istiyorsanız Option tuşuna basıp Rectangle'a tıkladığınız zaman türünün ne olduğunu buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Bunun bir struct olduğunu görebiliyoruz. Struct'la oluşmuş bir rectangle diyor. Aynı şekilde text'i de tıklarsak yine aynı şekilde bunun da bir struct olduğunu görebiliriz. Burada örnekler falan var. Apple dokümanını inceleyerek örnek kodlar da burada var. Bu şekilde bunlara ulaşabilirsiniz. Evet, şuradan bahsedecektim. Sol tarafta bir dikdörtgen oluştu. Altında da yazı var. Bu ikisini ayrı ayrı simülatörde ayrı ayrı gösterdi. Neden? Çünkü biz burada bir görünüm birleştirici kullanmadık. Görünümler kadar görünüm birleştiricinin de önemini az önce söylemiştim. Peki nedir bu görünüm birleştiriciler?
Bu görünümlerin hepsini bir yerde toplayan ve belli kurallar çerçevesinde bize gösteren yapılara görünüm birleştiriciler diyoruz. Mesela Z-Stack var. Yazalım hemen. Evet, Z-Stack görünüm birleştiricisi tüm görünümleri alıp üst üste yığıyor arkadaşlar. Önce rectangle yazdım. En altta rectangle, yani bir dikdörtgen olacak. Onun üstünde ise text'imiz olacak. Bu rectangle'ımızın isterseniz boyutunu biraz küçültelim ya da boyutunu küçültmektense buna bir stroke uygulayalım arkadaşlar. Evet, stroke uyguladığımız zaman sadece etrafındaki çizgileri gösteriyor. Bu stroke dediğimiz şey bir değiştirici. Bu rectangle'ı değiştiriyor. Yani aslında bu bir fonksiyon. Bu fonksiyonları biz modifier diyoruz. Yani değiştirici diyoruz. Bu fonksiyonun bir de argümanı var. Line width diye çizgi kalınlığını ayarlayabiliyoruz. Örneğin çizgi kalınlığını 3 diyelim, biraz daha belirgin olsun. Bunun etrafına bir de padding atalım. Kenarlara çok fazla yaklaşmış. Böylelikle onu da çıkarmış olalım. Evet, bazen bu tam çalışmayabiliyor. Büyük bir değişiklik yaptığınız zaman bunu göstermeyebiliyor. Resume dediğimiz zaman düzeltecektir. Evet, şu an gördüğünüz gibi dikdörtgenimizi ve içinde bir yazıyı elde etmiş olduk. Evet, yazıyı değiştirelim. 1 diye yazalım. Evet, aslında yapacağımız şeyin bir kısmını tamamladık. Yani bir tane görünümlerden bir tanesini, o 16 tane oluşturacağımız sayılardan birincisini oluşturmuş olduk. Şimdi bunlardan 4 tane eğer oluşturursak, bunlardan 4 tane oluşturup yan yana dizmek istiyorum. Bunun için başka bir görünüm birleştiriciye ihtiyacımız var arkadaşlar. Bunu da HStack ile yapacağız. Yani HStack bunları yan yana dizecek. Bunlardan 4 tanesini buraya yerleştiriyorum. Şurayı silmedik. Bunu silelim. Şu an 2 tane oldu. Üçüncü ve dördüncü geldi. Hepsinde 1 yazıyor. Bunları işte 2, 3, 4 diye yazalım.
Evet, şu an 4 tanesini görebiliyoruz. Fakat arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası çok kalabalık oldu. Yani bu şekilde bir kodlama hiç uygun değil. Bunun için yapmamız gereken şey bu Z-stack'i alıp farklı bir görünüm olarak oluşturmamız lazım. Bunu ben buradan kesiyorum. Daha sonra şu kısma geliyorum, en alt kısma. Bizim burada yeniden bir görünüm oluşturmamız lazım. Tıpkı yukarıdaki view gibi. Buna bir isim verelim isterseniz. Bunda tabii ki bir struct olması lazım. Struct card view diyelim buna. Card view'imizin türünün yine view olması lazım. Söylediğimiz gibi yine bunun bir body'sinin olması lazım. Bir some view diye geldi. Bunu da buraya yapıştırıyorum. Evet, artık sadece bu card view'imizi kullanarak bunların hepsini, bu Z-stack'lerin hepsini yerine bunu kullanabiliriz arkadaşlar. Bunları siliyorum ve buraya card view'leri yazıyorum. Evet, ikincisi, 3 ve dördüncüsünü elde etmiş olduk. Burayı bir tekrar resume dersek 4 kartımızı da yan yana görmüş olacağız. Hepsinde 1 yazıyor arkadaşlar. Çünkü biz buraya 1 dedik. Peki hepsi için biz bunları nasıl değiştireceğiz? Bunun için arkadaşlar bir değişken oluşturmamız lazım. Bir değişken oluşturalım. Buna number diyelim hadi. Bu number'ımızın türünün bir string olmasını istiyoruz. Sonra buraya da bu number'ı yazalım. Evet, burada gördüğünüz gibi card view'lerde bir hata oluştu. Bu Swift'in aslında struct'ların bir özelliğinden dolayı ne diyor? Missing argument for number diyor. Number in code. Yani bir eksik argümandan bahsediyor. Neden burada bir eksik argüman var? Burada var number diye number isimli bir değişken tanımladık. Fakat bu değişkeni ilk değer atamadık. Struct'larda ilk değerleri mutlaka atamanız lazım arkadaşlar. Eğer atamıyorsak bunun çağrıldığı yerde atamamız lazım. Evet. Burada bakın, şurada tıkladığımız zaman bize bu number argümanına bir değer girmemizi istiyor. Burada her birinin değerini teker teker verebiliriz artık. Buraya 1 dedim. Aynı şekilde burada şurayı silersek yerine gelecektir. Pardon. Number. Buradaki değerde 2 değerini verelim. Hatalar gördüğünüz gibi teker teker gidiyor. Ve sonuncusuna da yine bu değişkenimizi verelim.
Şurayı resume ettiğimiz zaman 4 kartımızı da oluşturmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle görünümlerimizi burada oluşturduk. Fakat burası çok uzun olduğu için bunların her birini ayrı bir struct olarak tanımladık burada. Card view dedik ismine ve bu ZStack'i burada tanımladıktan sonra bunların her biri için teker teker buraya yazdık 4 taneyi. Fakat buraya 4 tane değil, bizim 16 tane kartımız olacak. Bu 16 kartın hepsini alt alta yazmamız mantıklı değil. Onun için farklı bir şey yapacağız. Ama onu bir sonraki derste yapacağız. Şimdilik bu kadar yeterli. Teşekkürler.